Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Victor Pusu'yuz arkadaşlar. Victor Pusu çekiyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz zaten üstümüzde Victor var. Arkadaşlar normalde üç yüz seksen abonede çekecektim. Ama arkadaşlar dedim ki bir tane e, üç yüz seksen abonede de çekerim. Şimdi bir tane de e, Victor Pusu çekeyim dedim. Yani iki tane Victor Pusu çekeceğim. Yani iki tane dediğim biri bu arkadaşlar, biri de üç yüz seksen abone olduğumuzda. Ee, şimdi direkt arkadaşlar uçak School'dan geçmiyor. O zaman biz de arkadaşlar su altı pususu yaparız. Bunu tam aman bunu yapmayı düşünüyordum. <clears throat> Arkadaşlar şuradan e, etkinlik bölgesinde güzelce pusacağım. Bütün adamlar vurmaya çalışacağım. Oradan arkadaşlar ölüp çıkınca da School'a gideceğim. Alan gelene kadar orada takılacağım. Ondan sonra arkadaşlar alan geldiği zaman başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Yani normalde ben sadece School'a gidip e, arkadaşlar sadece öyle bekliyorum falan. Adam getirmeye çalışıyordum etrafa sıkarak ama gelmiyordu falan. O kadar uğraşıyorduk. Ama bence biraz adam vuracağız derken ya niye düştün? Çok yüksekten düştü arkadaşlar. Canı çok az Victor'un. Şöyle bir atla. Şu yukarıdaki sandığı almam lazım arkadaşlar. Ondan kit falan da çıkıyor da alamadık. Madem arkadaşlar o sandığı oraya koyuyorsunuz. Ya şuradan bari e, güzel bir çıkacak yer yapın ya. Bundan en azından arkadaşlar şey çıktı, ağrı kesici. İdare eder. Şimdi arkadaşlar nereye pusacağız? Şu beyaz noktayla hatta durun işaretleyeyim buraya. Çabuk in. Arkadaşlar ben buradan güzel bir e, kask yelek ayarlayayım. Bir de canımı fullersem şunlarla tamamdır. İki kişi var. İki kişiyi de buradan e, pusarak vurmayı deneyeceğim. Burada pusulur mu ondan pek emin değilim. Ama yine de biz arkadaşlar imkansız yerde pusarız. Hiç sıkıntı yok. üç seviye yelek. Ee, şimdi şununla şunu da yerini değiştir. Tamamdır. Hayır düşme. Kit de bulduk da şu an işimize yaramaz. Zaten canımız doldu. Arkadaşlar e, burada nasıl pusu yapabiliriz? Aklıma gel gelmiyor. Çünkü yani kalabalık değil. Normalde kalabalık olur. E, güzel pusulur. Bir dakika.
Bu da Victor. Lan. Neyse arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar çok güzel. School'un oradan geçiyor uçak. Hem school alanın ortalarında. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel bir school pususu gelecek. Ama arkadaşlar tek bir sıkıntı var. Ekibim yok. Neyse. Bu arada e, üç yüz seksen abonede benle pusmak isteyenler yorumlara I D'sini bıraksın. İçinizden beş kişiyi ekleyeceğim. Şimdi. Ve arkadaşlar içinizden altı kişiyi ekleyeceğim. Sadece arkadaşlar I D bırakın. Gidelim arkadaşlar şu büyük binaya. İnşallah adam gelir arkadaşlar. Yoksa pusunun bir eğlencesi kalmaz. Lan ben orada nasıl paraşüt açmayı becerdim? Aslında arkadaşlar e, benzinleri toplayıp şöyle merdivenden aşağı doğru e, gönderebiliriz. Birisinde kaç mermide patladığına bakarız. Sonra, e, ama tabancayla falan bakarız, bilmiyorum. Arkadaşlar ondan sonra e, geleni arkadaşlar benzinle de patlatabiliriz. Bilmiyorum. Ama şu tabancayı atacağım ya. Neyse şimdi gidelim şuradan. Oo. Neyse arkadaşlar keskin nişancı yerini alalım. üç x olmaz buna. Şimdi şöyle güzel oldu arkadaşlar bence. Bir tık beş elli altı lazım. Onu da buluruz. Ee, şimdi şu pompanın bütün mermilerini alalım. İçindeki mermiler kalsın. Vallahi arkadaşlar D B S bulduk. He, burada e, bunu görmemişim. Şuradan bir gidelim. Şu binalardan da güzel loot çıkıyor arkadaşlar.
Marked a location.
Bir şey diyeceğim, ben büyük binaya atlamadım mı? Neyse.
Arkadaşlar bu binalardan güzel loot dediğim için buradan güzel bir şey çıkmadı. Yoksa normalde buradan M dört falan da çıkması lazım. Dur şunun mermilerini bir alalım. Arkadaşlar sekiz x bulduk. Acaba gidip Kar doksan sekizi Scar'lı yerine alsak mı? Yok ya arkadaşlar. Victor pusu yapacağız dedik. Ee, gidip arkadaşlar One Man Squad videosuna döndürmeyelim videoyu. Bir tane yelek bulursak çok güzel olacak. Aslında şurada bir yerde görmüştüm de neyse. Scar'lı bir aman A K'yi boş ver. Şuradan arkadaşlar şunun da mermilerini alalım. Belki fazla adam gelir. Arkadaşlar şimdi e, şurada bir yerde ben bir iki seviye yelek gördüm, gördüydüm.
Marked a location.
Şuradaymış. Hemen gidip onu alalım. Geçsene kanka şuradan. Şunun mermilerini bir alalım önce. Bir dakika arkadaşlar, bir tane de kask lazım. Smoke da alalım. Fazladan smoke. Çünkü arkadaşlar bir Victor her zaman pusar. O yüzden smoke da lazım. Pusmak, pusmayla ne alakası var diyorsanız arkadaşlar ne bileyim böyle kalabalık adam gelir. Smoke atar, kafası karışır adamların. Lan niye sıkıyorsun? Zaten mermimiz de az. Dürbünü bırak. Ama gerçi benzin görürlerse korkarlar arkadaşlar. Şöyle şuraya bırakalım. Şimdi e, gelelim şuraya. Daha hala alanın ortasındayız. Çok güzel. Şimdi e, çatıya çıkalım. Etrafta adam var mı? Geliyor arkadaşlar. D B S'le öldüreceğim. Ölmez ama neyse. E, bu gidiyor. E, bu gitti arkadaşlar.
Neyse. Arkadaşlar şunu öldürelim. Yoksa hiç killimiz olmaz derken adamı gördünüz mü? O bir de kamuflajı var. Arkadaşlar Victor'lar Toki, Tokilerin kralı. Yani bence. Baksanıza Tokilerden direkt adamlar görüyorlar. Direkt adamlara sıkıyorlar. E bunun kaldırması varmış. Şuradan sıkarsak bence ölecek. Arkadaşı sanırım arkadaşlar. Gel kanka. Ya inşallah kendini kaldırmaz arkadaşlar. Vallahi kaldırmadı. Çok güzel. Arkadaşlar bence e, korktu, gelmiyor. Neyse hiç sıkıntı yok. Molotof mu çekti? Yok, su bombası çekmiş. Gel kanka. Birisi daha geliyor sanki arabayla da. Bunlar iki kişi oldu ya. Neyse arkadaşlar bakalım. O gitti. Yok, geri geldi. Yok, o şimdi dolaşıyor. Şuradan bot sıktı, anladım. Ama gitmemiş gibi arkadaşlar. Neyse. Geleceksin mi kanka? Sabahtan beri ağaç olduk, seni bekliyoruz. M G'si var. Sıkıntı. Arkadaşlar e, direkt şu tarafa bir smoke. Şimdi e, şöyle bir gelelim.
Gelmiyor arkadaşlar. Bu arada sumo çok kötü attım ya. Bu ne gidiyor ne kalıyor bilmiyorum, anlamadım. Adam gitti arkadaşlar. Bir bakalım e, şuralardan yok. Harbi gitti sanırım. Bir gidip bakalım arkadaşlar. İnşallah pusmuyordur. Arkadaşlar sanırım o ayak sesi bot da, bir dakika. Bu adamlar değil mi? Hem bu beni vuran da olabilir. Kanka bir öl ya, o kadar mermi yedin. Arkadaşlar tamam, şunu öldürdük. Oradaki geliyor. Çok kötü. Aslında iyi oldu arkadaşlar. Gel, sıkıntı yok kanka. Arkadaşlar bir tane beleş kill geliyor. İnşallah vurabiliriz. Çünkü e, Victor'lükte o kadar da uzman değilim. Hadi kanka gel. Bekletme bizi. Arkadaşlar illa bekletecekler. Kapının açık olması lazım ya. Bu arada arkadaşlar Scarlet mermilerimiz çok az. İnşallah vurabiliriz. Yoksa mermimiz kalmaz. Kanka gel hadi. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu da kesin bir yere pustu. Ya bota B S'le mi sıkılır? Bana da taramalı lazım olur diye taramalıyla sıkmadım. Ayak sesi var. Bayağı yakında. Acaba bu aşağıda falan mı? Aşağıda bir sürü adam var. Biz arkadaşlar bununla uğraşıyoruz. Çıkıp vurasım geldi şu adamı ya. Bir dakika.
Kapatalım. Bu sanki bir yere doğru atladı da neyse. Çıkalım arkadaşlar. Şu tarafa gelelim. Bir dakika, aklıma güzel bir taktik geldi. Şu kapıyı bir kapatabilirsek. Şimdi o beni o tarafta sanacak. Ayak sesini çok vermediysem de. Bu bir üstte arkadaşlar. Gördünüz mü? Şurada e, siyah bir şey vardı. Neyse. Ya şu botlar vurasım geliyor arkadaşlar. Neyse. Biz şu adamı vuracağız. Adama bakmak istiyorum da bir dakika. At şunu. Çok kötü attık. Hadi. Aldık arkadaşlar. Hem bu bizi vurandı. Çok zor oldu. M G'yi ver. Arkadaşlar. Bayağı korktum. Lan gir içeri. Arkadaşlar burası şu anlık daha güvenli çünkü benim orada olduğumu işaretlemiştir arkadaşına. Var ya arkadaşlar. D B, yani pompalıyla böyle kolay adam vuramazdım da. Ya D B S var ya arkadaşlar, adam gibi adam. Biz vurandan intikamımızı da aldık. O adam yeniden geldi tahminimce. Gel, hiç sıkıntı yok. Ama iki kişiler, o sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar Victor'luk aslında çok eğlenceliymiş ya. Bir dakika arkadaşlar.
Yeniden vurduk. Çok güzel. Abi benim biraz daha fazla Victor pusu çekmek istedim lan. Victor pusu bu kadar eğlenceli miydi? Arkadaşlar ben çok eğlenceli. Adam yeniden geldi intikam alacağım diye arkadaşlar. Geldi zaten e, şarjörünü doldurana kadar elli kere vurduk. Başka adam kalmadı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar oyunda e, şu bir ara bir tane Victor vardı. Onu vurana kadar,
I got supplies.
yani onu vurduktan sonra e, bir tane adam gelip bizi vurmuştu. Bu, bu o. Kıyafetinden ve isminden tanıdım. O dağ tarafı dolu. Birisinin e, kar doksan sekizi var. Yalnız arkadaşlar, elimden geldiğince pusu videosu çekmeye çalışacağım. Yani biraz sıkıcı gibi ama o aslında sıkıcıdan daha eğlenceli. Hele şu M G'niz de olunca arkadaşlar var ya. Demin gördüğünüz e, adam kafayı yedi. Ben şöyle M G ile böyle e, tarayarak girdim ya. Adam orada hiç göstermiyor ya. Hem arkadaşlar şurada bir tane de beleş vatoz bulduk. Şu school'dakilere bir bakalım. Bunun da mermisini bitirince M dört alalım derken. Gel kanka bana gel. Adam hala orada arkadaşlar. Neyse. Bu şurada falan durdu da neyse.
Marked a location.
Ben şu adama bir bakacağım. Kanka göster. School'dakilere de bir bakmak istiyorum da. Bu bayağı sekiyor. Neyse hiç sıkıntı yok. Alan gelince bu arada arkadaşlar bunu bırakacağım M G'yi. Çünkü mermisi çok az.
Yani giderken arkadaşlar e, zaten bu da son otuz üç mermisi. Bunu çok doğru sıkmalıyım. Adam bir gösteriyor bir göstermiyor. Tamamdır arkadaşlar. Şununla mermisini bitirelim. Tamamdır. Üzgünüm M G. Seni bırakıyorum. Arkadaşlar M G'yi bırakmak istemiyordum. Çünkü harbiden güzel bir Victor silahı. Neyse mermimiz yok diye bıraktık da bulurduk. Neyse arkadaşlar. Gidelim. Bu arada arkadaşlar Victor bence oyundaki en iyi setlerden biri. Yani ne güzel pusuyor arkadaşlar. Pardon, en iyi setlerden biri dedim. En iyi set. Aslında en iyi setlerden biri bilerek dedim de. Sanırım arkadaşlar dalgınlığıma geldi. Yanlış söyledim. Çünkü bu en iyi set olması lazım. Adam var. D B S ile vuracağım. Kanka ben pusuyorum. D B S'im de var. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ama var ya D B S'le ilk vurduğum adam var ya arkadaşlar. O yani çok iyiydi. Böyle şey adam e, bana sıkıyor arkadaşlar. Ben de e, D B S'le sıkıyorum. Pompalı yakından daha iyi ya. Neyse. Gidelim. Ben alan dışında dolaşıyormuşum. Alan içindeyim sanıyordum. Neyse. O drop atla. Yok, bakmayacağım. Gerek yok arkadaşlar şimdilik. Zaten D B S'imiz var. M dördümüz var. Drop'a ne yapılır? Pusu kurulur arkadaşlar. Şu arabada adam var mıdır ya? Neyse. Ama bence kaskı üç, üç seviye yapabiliriz. Kask, kaskı yeleğe. Sonra da gidip pusu kuralım. Arkadaşlar A V M çıkarsa alıyorum. İyi çıkmadı arkadaşlar. En azından A V M yok. Almayacağım. Ama bütün her şeyi lootladım. Famas hariç. Şunu at. Şuna, şuna da bir bakalım arkadaşlar. Belki P doksan falan çıkar. Onunla da güzel ev adam vuruluyor. Ne varmış burada? M G falan mı ya? Mermi var, silah yok.
Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi buradan adam çıktı. Normalde buraya ben pusacaktım da. Benden önce kapılmış. Kanka sen benim e, pusma yerimi nasıl kaparsın? Bir dakika lan, orada bir adam mı uçuyordu, bana mı öyle geldi? Lan kilimi çalma, tamamdır. He arkadaşlar M G'yi büyük ihtimalle bu aldı lan, niye M dördü attın? Gerçi arkadaşlar tamam, M G de güzel. Kanka bunu sen istedin, oradan ee, öyle sıkmayacaktın. Şimdi e, sana mükemmel bir sprite atacağım. Normalde sprey de. Bir dakika şunu bir çekeyim. Kanka oradan sıkarak canımı azaltmaya çalışın. Al öldün. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Şunların şarjörlerini bir dolduralım. Bir bakalım başka adam var mı? Arkadaşlar Victor'luğun sıkıcı yeri bu. E, Toki'leri bırakınca başka yerde pusarken hep adam arıyorsun. Neyse zaten bulduk biz adamı. Adama bak, Victor Reis'i öldürecekmiş. M on altı ile mi sıkıyor? Bu arada arkadaşlar bu son. Bir kanka öl. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İsteyenler I D'sini bıraksın. üç yüz seksen abone arkadaşlar. Aranızdan altı kişiyi seçiyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.